Murat, ne oldu?
Uyu Ayşem sen. Mustafa.
Hünkârım,
Nihayet beklediğimiz gün doğmak üzere. Hazır mısın silahtar?
zerre kadar kıymeti olmayan bu can, bu baş yolunuza feda olsun hünkârım. Kanımın son damlasına kadar emrinizdeyim.
Yarın bizim miladımız olacak. Sadece bizim değil, Hanedan-ı Ali Osman'ın ve dahi Cihan'ın miladı. Dostu da düşmanı da göreceğiz. Onlar da bizi görecek. Bundan gayrısı benim devrimdir. Günahıyla, sevabıyla benim devrim. Validem, sabah şerifleriniz hayırlı olsun.
Senin de devletlüm. Gel.
Bu kutlu günde bir hayır duanızı almaya geldim.
Dualarım her daim seninle. Lakin neden kutlu bir gün dedin? Dün gece habersiz dışarı çıkmışsın. Ne oldu söyle.
Validem, mühim kararlar aldım. Hem benim hem Cihan devleti için hayli mühim kararlar.
Nedir bu halin senin? Yüzün bulutlanmış yine. Aklından kalbinden geçeni bana söylemeyecek misin oğlum?
Bekleyeceksiniz validem. Siz de herkesle birlikte öğreneceksiniz.
Ne dersin paşam? Sultan Murad istediklerimizi verecek mi?
Bizzat konuştum Cadı Osman. Telaş edecek vaziyet yoktur.
Öyle de Bıçakçıoğlu dün gece öldürülmüş. Kimin yaptığı da belli değil.
Hayrola Evliya Çelebi? Sen niye geldin?
Hayır vallahi paşam. Baktım ahali saraya yürüyor. Dedim eyvah! Bir hengame kopacak. Takıl peşlerine evliya dedim. Nasıl? İyi demiş miyim? <laughs> Paşam. Vay vay vay, gürze bak. İki tane bostancı zor taşıdı.
Destur! Sultan Murad Han Hazretleri! Şeyhülislam Aizade Efendi, paşalarım, sipahi kullarım. Birazdan Allah'ın izniyle divanımı toplayacağım.
Herkesin malumu üzere yakın zamanda bana ve devletime iki büyük isyan tertip edildi. Kimdir bunlar? Esnafı haraca kesen, ahaliye zulmeden, sarayımı basan, bana ve hanedanıma türlü hakaretler edip en yakın adamlarımı lime lime eden zorbalardır. Gördüm ki güvendiğim, canımı ve devletimi emanet ettiğim bazı kullarım bu hıyanete ortak oldu. Vekili mutlakım dahi. Gel beri topal zorbabaşı.
Hünkârım. Hünkârım iftira. Yalan. Vallahi billahi yalan. Ben kulunuz. Padişahımın sözünden dışarı çıkmadım. Ben ki Hanedan-ı Ali Osman'ın damadıyım. Nasıl ihanet ederim? Eğer bilmeden bir günahım, bir kusurum olduysa yalvarıyorum affedin.
Abdest al bire kafir!
Hünkârım, hünkârım, yalvarırım affedin. Asi kullarınızla görüşüp konuştuğum doğrudur. Lakin ben sizi ve saltanatınızı korumak için sadece bunun için. Hünkârım.
Ben ki Allah'ın yeryüzündeki gölgesi Sultan Murad Han, cümle Osmanlı mülkünün yegane sahibi benim. Eğer ki aranızda bundan şüphesi dahi olan var ise alsın kılıcını, çıksın karşıma.
Tabanı yassı Mehmet Paşa. Topal zorba başından boşalan sadaret makamı senindir. Hayırlara vesile olsun.
Yüce gönlünüzle lütfettiniz hünkârım. İnşallah layık olurum.
İnşallah. Cağaloğlu Mahmut Paşa. Topal Paşa'nın sağ kolu. İhanetine göz yumarak sen de suça iştirak ettin. Ağalar! Kaldırın bunu.
Hünkârım, izah etmeme müsaade edin hünkârım. Hünkârım, bağışlayın hünkârım. Bağışlayın hünkârım. Hünkârım bağışlayın. Silahtar ağa, benim suçum günahım yok. Topal Paşa kandırdı beni.
Kanmasaydım paşa.
Benim suçum günahım yok hünkârım. Bağışlayın hünkârım.
Aşk olsun silahtar ağa. Niye haber vermiyorsun? Ya kaçırsaydık hadiseyi?
Gördün işte Evliya, uzatma.
Ladikli Bayram Paşa. Cağaloğlu'nun yerine seni tayin ettim. Bundan böyle kubbe vezirimsin.
Emrü ferman devletlü padişahımındır.
Şeyhülislam Ayzade Efendi. Neden sessiz kaldınız? İsyan günlerinde öne çıkmıştınız. Hatta bana dahi kefil olmuştunuz. Bunca olan bitene söyleyecek bir çift sözünüz yok mudur?
Hayretimi mazur görün sultanım. İnşallah verdiğiniz kararlar hanedanımız ve dahi devlet-i aliye için hayırlı olur.
Şüpheniz mi var?
Vezir-i azamınız dahi hain ise herkesten her şeyden şüphe etmek lazım. Bilhassa siz yüce padişahımızın selameti için.
O halde Müftü Efendi, içimizdeki hainleri bir bir tespit edip köklerini kazıyalım ki bir daha kimseden şüphemiz kalmasın.
Sultan Murad! Biliyordun değil mi? Dün gece geldiğinde çoktan kararını vermiştin. Öldürecektin. Beni dul oğlumu yetim bırakacaktın. Ama sustun. Hiçbir şey yokmuş gibi güldün. Sarıldın bize. Kandırdın.
Senin zevcin bir haindi Gevheran. Bütün hainler gibi layığını buldu.
Açın kapıları.
Validem,
Nedir bu işittiklerim Murat? Bana dahi sual etmeden, danışmadan nasıl böyle kararlar alırsın?
Topal denen hainin kellesini almak için size danışmama lüzum yok.
Onun kellesi kimin umrunda? Hala hayattaysa bir sebebi vardı. İsyan çıkaracak cüreti nereden bulduğunu merak ediyordum. Arkasında kimler olduğunu, neye hizmet ettiğini. Lakin sayende artık öğrenemeyeceğiz.
Ben bugün öyle bir ateş yaktım ki validem. Gizli yahut açık. Bütün düşmanlarım yanacak. Şimdi onlar korksun, onlar düşünsün, siz değil.
30 yıldır bu saraydayım ben. Son 10 yıldır bizzat idare ediyorum devleti. Ölümü de gördüm, ihaneti de gördüm. Her şeyi yaşadım bildim hamdolsun. Şimdiye kadar kimseden korkmadım, korkmam.
Madem öyle, siz de yanımda olun validem. Kararlarımı sorgulamadan sadece yanımda olun.
Validen ve saltanat naibesi olarak benden susmamı, yaptığın her şeye göz yummamı bekleme Murat. Hele ki mevzu bahis devleti aliyenin istikbali ise zinhar buna razı gelmem.
Susacaksınız validem. Siz de herkes gibi razı geleceksiniz. Zinhar benden habersiz bir işe kalkışmayın. Zira naibesi olduğunuz saltanatın yegane sahibi benim.
Murat, oğlum, sana baktıkça rahmetli abin Sultan Osman'ı hatırlıyorum. Ve bu beni derin bir kedere sürüklüyor.